<clears throat> S. S. Evet. Yapıyoruz. Videosu çekiyoruz. Şimdi herhangi bir sunucuya bağlanacağım. Böyle takılacağım. Direksiyon seti bağlı bu arada. Uzun süredir video atmıyorum. Çünkü video atacak oyun bulamıyorum. Siz de yorumlara yazmıyorsunuz. Veya Discord sunucusuna gelen de yok. O yüzden video gelmiyor. Şimdi şuna bağlanalım. Drift atarız, bir şeyler yaparız. Rane kadar iyi olamazsak bir konuşabilirsem, Rane kadar iyi olamasak da yine bir şeyler yaparız ya. Su içeyim. Geldim arkadaşlar. Bu arabayla gidelim. Benim araba niye gitmiyor? Benim araba niye gitmiyor? Pardon arkadaşlar. Cidden benim araba niye gitmiyor? Ben modunu ayarlamamışım bir dakika. Tamamdır. Çalışıyor mu? Yenileyelim. Tamam. Allah. Gaz. Fren. Tamam, çalışıyor, güzel. Şöyle giderim. İnşallah. Ha, tamam. Takılacağız ya. Arabam bu. Düt düt düt. Bir dakika. Ya el frenini ayarlamadım. Ne güzel drift atacaktım, bir dakika. Hemen ayarlayalım. Ne olsun el freni? El freni şu olabilir. Ya da şu. Şundan arasından geçebilirsem güzel gibi. Ya burada üçüncü şahıs yok ya. Ayrıl başka. Bu arada videolara katılmak isterseniz Live for Speed'i kendi sitesinden yükleyip kayıt olup benimle oynama şansı kazanabilirsiniz. Herhalde buraları keserim. Aa, yine aynı sunucuya gittim. Çık çık.
Ne girelim? Şuna girelim, zaten takılacağız. Bu adam nasıl buraya girmiş lan? Yarışım dolu. Çık. Ne girelim? LFS Drift girelim. Birazdan F1 falan da alırım. Biri arkamdan geliyor gibi. Aynadan görüyorum. Dur ona yol verelim. Buyur. Buyur buyur. Dur şimdi bir şöyle dönelim. Bu oyun zaten kolay bir oyun. Aşırı ses geliyorsa kusura bakmayın. Sağ alttakiler nasıl kapanıyor ya? Allah. Nereye girdik ya? Şurada başlangıçta AFK kalan kim? Bu kim? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur bir dakika. Dur arkadan ittireyim. Hadi. Hadi. Çalıştı mı? Ben ne yapıyorum? Ya sağa döndürsene, direksiyon döndür. Chat'e yazmak da istemiyorum. Dön dön. Tamam kanka. Ne oldu? Dur direkt.
Rica. Şimdi BMW'den hesap soracağım. Heh, tamam ya. Oldu. Birazdan videoyu kapatırım. Upload zaten bayağı uzun sürüyor. Ya benim sürüş şeklimi görsünüz. Bu arada 100 abone falan olunca şey açacağım. Kamera açacağım. Ya da 1000 fark etmez. Korna basmayı unutmayalım. Bu kim? Hayır. Dur ben de bir drift atalım. Adam yine kalmasın orada. Vurdurduk herhalde demin arabayı. Dur ben de gideyim bunlarla. Şimdi ne olur ne olmaz. Bak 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 bak. Nasıl? Aa, toplayamadım be. Şu an videoya söylemek istediğiniz bir şey var mı? Merhaba, ben Volkan Konak. Bir dakika, bana biri Discord'dan mesaj yazdı. Şu sağa çekelim de. Dur şu. Evet ya, video burada bitsin. Videoyu bitiriyorum. Demek istediğiniz var mı diyelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorum atanları kalplayacağım ve cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı falan unutmayın. Hadi görüşürüz. Kapatamadım ya. Neyse görüşürüz. Ben şimdi edite geçiyorum.